Evet Murat abi. Efendim? Evet, Hasan Koçer Başkanımızı bir davet edelim. Yalıhüyük Belediye Başkanımıza bir hediye takdimimiz olsun. Evet, bu organizasyonun tamamını karşılayan değerli sponsorlarımız var. Şimdi Akörenli ve Bozkırlı iş adamlarımız katkı destek sağladılar. Ben onları alacağım. Hemen akabinde muhteşem bir gösteri geliyor. Gerçekten cep telefonlarınızı hazırlayın. Yeteneksizsiniz de biliyorsunuz. 4 yıl finale kalmış bir ekip. Konya'mızın yüz akı bir ekip gelecek. Gösteri yapacak. Hazırladılar herhalde değil mi? Hazırladılar. Osman'ımız da hazırmış. Evet. Sayın Başkanım sizi göndermeyeyim. Gelin. Gelin. Şöyle yapalım. Osman Deveci, Dev Gayrimenkul'ü buraya bir davet edeyim. Osman Bey buyursunlar efendim. Mevlüt Tok, Mevlüt Tok Emlak İnşaat Gayrimenkul sahneye arz ediyorum. Tahsin Öztokmak Beyefendi, firmasının ismi neydi? Burada yok. Hasan Öztok, evet. Hasan Selek, Selek Otomotiv buraya arz ediyorum. Gökhan Karaman, Gökhan Galeri'yi buraya davet ediyorum. Saadettin Başkanım nerede? Yavuz Şen, Şen Bilezik İstanbul'da Bozkırlı bir hemşerimiz. Organizasyonu duyar duymaz. Başkanım Yavuz'un hediyesini sana emanet edelim. Sonra artık bir şekilde iletiriz. Tabii ki belediye başkanımıza yakınız. Yavuz Şen'imizin hediyesini Bozkır Belediye Başkanımız Sayın Saadettin Saygı'ya hediye edelim. Yavuz Şen'e bir kez daha teşekkür ederiz. Biz Bozkırlı hemşerimiz duyar duymaz İsmail Arslan Başkanımı arıyor. Diyor ki benim de Akören'e katkım olsun diyor ve bize katkı sağlıyor. Ve yine aynı zamanda Evdema Yönetim Kurulu Başkanımız yine Bozkırlı hemşerimiz Kemal Çelik Başkanımıza da buradan saygı selamlarımızı itelim. Onların da burada olmayı çok istiyorlardı. Konsiyat Genel Başkanımız ama maddi desteklerini esirgemediler. Hasan Selek'i de sana mı veriyoruz Muzaffer abi? Tamam olur, sıkıntı yok. Şimdi Akif Öztürk, Öz Dedeler buraya davet ediyorum. Ve benim hem gururum hem hemşerim gerçekten adam gibi adam, beyefendi bir insan. Mustafa Ünver, Ünver İnşaatı alkışlarla burada bir Bozkırlı hemşeriniz bakın buraya çok ciddi bir katkı sağlıyor. Bu çok önemli. Mustafa Ünver geçtiğimiz dönemde hem Konya bölgemizden milletvekili aday adayımızdı. Hayırlarla inşallah yine hizmetlerine devam ediyor. Sağ olsun, var olsun. Evet. Şöyle Ramazan Bey adına Abdurrahman Soyacak değil mi? Soyacak beyefendiyi plaketlerini almak üzere Abdurrahman Bey'i sahneye arz ediyorum. Evet, şimdi benim bir tane değerli bir büyüğüm var. O benim için gerçekten son günlerde tanıdığıma mutlu olduğum bir insan. Yıllar yıllar bütün festivallerde isimlerini ve firmamızı hep duyardık. Bozkır ve Konya topraklarında bu bölgede her etkinlikte maddi katkı sağlayan bir hemşerimiz ve Çalışanları bile hep bu bölgenin çocukları değil mi? Evet, Mismar AVM Ömer Altuner değerli büyüğümü sahneye arz ediyorum. Güçlü bir alkış olsun. Hem istihdam olarak hem de bir bozkırlı olarak. Vallahi telefon etti, dedi ki Akören'de festival yapacağız. Beni o aradı en azından, değil mi? İsmail Başkan'la birlikte. Evet Ömer Baba gel bakalım. Yanında kim oturuyor Ömer Baba'nın? Öksürdü mü? Öksürdü mü, öksürmedi mi? Vallahi başkanım şöyle alalım size. Evet, çok değerli bir isim gerçekten. Allah razı olsun. Mismar AVM Konya'da biliyorsunuz. Çalışanların hepsi bile Akörenli, Bozkırlı, o kadar seçici yani. Çok önemli bizim için. Hem iş, aş ve istihdam sağlayan değerli büyüğümüz. Bizim köylü çocukları da almışsın, onu da duydum. Buyurun.
Çok kıymetli, değerli Akörenliler ve köylüler, değerli kardeşlerim. Ben Bozkırlar Mismar olarak bu bölgeden gelen bir elemanı kesinlikle alın diyorum. Yani işsiz kalan bir kişi geldi miydi kapımız açık. Sizlerin hepinizi çok seviyorum. Teşekkür ederim.
Maşallah diyelim. Evet, şimdi Hüseyin Çakır yerine İbrahim Çakır Beyefendi'yi, Çakıroğulları'nı plaketini almak üzere buraya davet ediyorum. Mustafa Uysal Bey plaketlerini almak üzere buraya davet ediyorum. Ve Yaşar Harmankaya Beyefendi, Yaşar Bey buraya davet edelim. Arif Cengiz Bey, Akörenli Aşçı Arif diye not almışız yani. Akörenli Aşçı Arif. Bakalım, hoş geldiniz. Aziz Karaburun Beyefendi'yi plaketlerini almak üzere davet ediyorum. Durmuş Ali Harmankaya Beyefendi'yi plaketlerini almak üzere sahneye davet ediyorum. Mehmet Kol, Selahattin Güler, Güler Kol İnşaat Emlak olarak sahneye arz ediyorum. Mevlüt Yaşar, Avdan Mahallesi niye yazmışız? Firma öyle değil mi? Onu da sorarım sonra. Sayın Başkanıma bakarız. Ve Hüseyin Kahraman Bey'i de plaketlerini almak üzere sahneye arz ediyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Bu görmüş olduğunuz etkinliğe tamamını maddi olarak bu gördüğünüz insanlar katkıladı. Bir de az sonra ana sponsorumuzu davet edeceğim. Bizim için tek çok değerli ve önemli. Bakalım. Evet, sağ olsunlar. Yani başkanımızın birkaç gündür daveti var. Sayın Başkanım. Her telefon konuşmanın sonunda kapatırken karşı taraf şunu soruyor. Başkanım bir emriniz var mı? Maddi manevi ne gerekiyorsa bu çok değerli bence. Herkes bu soruyu sordu Sayın Başkanımıza. Demek ki gönülde olmak böyle bir şey. Gönüllerde olmak böyle bir şey. Değerli Akörenli hemşerilerim. Allah başarılarını daim etsin. Teşekkür ediyoruz kendilerine de. Evet.
Mevlüt abi. Avdan Mahallesi de niye yazdılar ha? Böyle yazmışlar. Efendim? <laughs> Karaman yolunda çok güzel bir firmamız var. İnşaat firması. Az önce sohbet ettik ama. Değil mi? Eyvallah abi, sağ olasın. Çok teşekkür ediyoruz. İki tane Mevlüt olsun da onu ayrıntı yapmışız yani. Mevlüt Yaşar Bey'e. Firmamızın ismi neydi Mevlüt abi? Efendim? Karaman Yolu Yapı Kayrımı. Karaman göbeğindedir. Ünver İnşaat'a da komşusundur sen şimdi. Değil mi? İnşallah en kısa zamanda geliriz abi. Teşekkür ediyoruz. Evet, buyurun başkanım.
Mehmet abi, Mehmet polis memuru, şimdi iş adamı.
<laughs>
Telefon açtığımda hiç itiraz etmeden söyle başkanım dedi.
Evet.
Ne gerekiyorsa yapalım Akören'imiz için.
Bir alkış alalım mı Mehmet abiye de? Yani işte söyle başkanım ne gerekirse yapalım. Cümle bu. Allah razı olsun. Katkı desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz Mehmet abiye de. İyi ki varsınız. Teşekkür ediyoruz. Ses gitti. Benim sesim geliyor. <laughs> Teşekkür ediyoruz. Diğer kardeşimizin de babası gelememiş. Sen kim misin?
Ben oğluyum abi.
Ulan ben de biliyorum oğul olduğunu da. Sen kimsin? Kimin oğlusun?
Ali Sen Karaman abi ben.
<laughs> Heyecan var mı?
Yok abi.
Vallahi yalan, burası sallanıyor, ben söyleyeyim sana. Heyecana bak.
Abi şimdi belediyemizin emektarı 32 yıl 7 ay hizmet etmiş ve emekliye ayrılmış. Yani boyu küçük ama yüreği büyük insanın oğlu bu. Onun için kendilerine emekli olduğunda, Palas Mandırası emekli olunca hediye takdimi yapamamıştık. Kendisi de şu an
Yine yapamadık, ne değişti ki? <laughs> Ama aslan parçasına vereceğiz.
evet aslan parçasına vereceğiz. Babasının adı da
Bizden de selamlarımızı ilet. Sizi tanıyalım.
Dilek Karabayır.
Siz?
Hasan Karabayır'ın eşiyim.
Eyvallah. Buyurun efendim. Şöyle o zaman hediye birlikte alabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Evet. Şimdi bu organizasyona en büyük katkı sağlayan çok değerli bir büyüğümüz var. Değerli bir firma, bir Akörenli. Kim? Mehmet Vuralgil değil mi? Vurallar. Ha pardon. Özür dilerim. Pardon başkanım. Buyurun.
Dilek Hanım da yani gerçekten bir iş kadını, gece gündüz yani işinde başarıyı
Başkanım benden niye mikrofon istemiyorsun? Bir heyecan da sende var vallahi. Al buyur. Bana niye anlatıyorsun? Akörenli hemşerilerimize anlat. Buyurun efendim.
Akörenimizin medarı iftarı bir iş kadınıdır kendisi. Gece gündüz, ben biliyorsunuz fazla uyumuyorum. Uyumadığım için biliyorum ki Dilek Hanım burada gerçekten en zor işi başardı ve bizim festivalimizde de büyük katkıları oldu hem eşinin hem kendisinin. Kendisine teşekkür ediyorum. Başarılarının daim olsun inşallah.
Evet, şu hanımefendiler güçlü bir alkış yapsın ya. Bakın bir hanımefendi, bir iş kadını maşallah Akören'imizde.
Çok önemli, çok değerli. Teşekkür ediyoruz. Katkı ve desteklerinize teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Evet. Valla Vurallar Gayrimenkul'a güçlü bir alkış alalım. Ana sponsorumuz geliyor. Mehmet Vuralgil. Yükümüzün büyüğünü taşıyan, gerçekten bir alo kadar bize yakın olan, böyle çok da mütevazi ya valla böyle.